Doğu Anadolu Projesi, Güneydoğu Anadolu Projesi, Konya Ovası Projesi ve Doğu Karadeniz Projesi kapsamındaki illerde koyun, keçi işletme ve damızlık erkek hayvan alımı yatırımlarına hibe desteği verilecek. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın konuya ilişkin tebliği resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre damızlık sığır ve koyun keçi işletme projelerinde ahır, ağıl tadilatı veya yeni yapılacak kapalı, yarı açık ve açık sistemli ahır ve ağılların tutarının yüzde ellisi kadar hibe desteği sağlanacak. Hibe desteği, projede yer alan damızlık erkek hayvan alımı yatırımı konusundaysa belirlenen üst sınır dahilinde hayvan alım tutarının yüzde sekseni kadar uygulanacak. Söz konusu destekleme damızlık boğa, damızlık koç, teke alımına yönelik olacak. Hibe desteğinden projesi onaylanan ve belirlenen süre içinde yatırımı tamamlanan işletmeler yararlanacak. İnşaat işleriyle damızlık boğa, koç ve tekelerin satın alınarak işletmeye konulması, başvurunun onaylanıp yatırımcıya tebliğ edildiği tarihten itibaren bir yıl içinde tamamlanacak. Yükümlülüklerini yerine getirmeyen veya yatırım yapmaktan vazgeçen yatırımcının projesi iptal edilecek ve bu yatırımcılar hibe desteğinden yararlandırılmayacak. Hibe desteklemesinden Bakanlık TÜRKVET veri tabanına ve koyun keçi kayıt sistemine kayıtlı en az on, en fazla kırk dokuz baş anaç sığır veya en az yüz, en fazla iki yüz baş anaç koyun keçi kapasiteli işletmeler yararlanacak. Bu işletmelerin başvuru tarihinden en az bir yıl önce bu sistemlerde kayıt altına alınmış aktif işletmesi olan gerçek ve tüzel kişiler olması gerekiyor. Onaylanan yatırımların plana uygun olarak yapılıp yapılmadığı il müdürlüğünce denetlenecek.